beş yüz dolar bir elektronik sözlük, iki birinci sınıf koltuk ekonomi sınıfından çok daha iyidir.
Bu gerçek bir Rolex mi?
Öyle mi görünüyor?
Hayır.
Ama kim anlar ki? Ayrıca bir de yüzüğüm var.
Aa, bu çok güzel.
Hadi Irene, biniyorlar.
Ah, bu kız cuma günü gidersek bize iki birinci sınıf bilet verecek. Artı bir yüzük, bir saat, bir elektronik sözlük, beş yüz dolar ve...
Küpeler, küpeleri sevmiştiniz.
Evde bir kutu dolusu küpesi var. Hani şu sallananlardan. Hadi gidelim.
Hayır.
Çaresizim. Size yalvarıyorum. Siz de bir annesiniz lütfen.
Aa, aa, evet.
Lütfen.
Ah, tamam.
Mikrodalgada yapılan yemekler işe yarar mı?
Bilmiyorum.
Ben bir deneyeceğim. Çocuklar için. Dur biraz, onun için kuponum var. Bu sabahki gazete verdi.
On dokuz seksen üç.
Tamam.
Buraya tek başına mı geldin sen?
Bayan, sekiz yaşındayım. Beni buraya yalnız başıma gönderirler mi? Hiç sanmıyorum.
Annen nerede?
Annem arabada.
Baban nerede?
İşte.
Kardeşlerin nerede peki?
Ben tek çocuğum.
Nerede yaşıyorsun?
Aa, sana bunu söyleyemem.
Neden peki?
Çünkü sen bir yabancısın.
Hmm.
Ha.
Ne oldu?
İçeride kim var bilmiyorum ama birinin canını okudular.
Ha?
Biri bizden önce davranmış, içerideler. İki kişiler. Yani iki kişiydiler. Biri diğerinin canına okudu.
Kim?
Bilmiyorum. Sanırım seslerden biri tanıdıktı. Ve Snakes adını duyduğumdan eminim.
Snakes mi? Snakes, Snakes, Snakes diye birini tanımıyorum.
Snakes. Hadi gidelim buradan.
Dur, dur. Bekleyip kim olduğuna bakalım. Bu mahallede biz de çalışıyoruz.
Evet.
Varsayalım polisler bizden şüphelensinler. Bölgede bir cinayetle ilgili sorular sorduklarında sorularına bizim cevap vermemiz daha doğru olmaz mı?
Bu iyi bir fikir.
Elbette iyi bir fikir. Snakes.
Evet evet, Snakes dedi.